Evimde daha 3 tane daha oğlum var. Üçü de hafız. 4 yaşında kızım var. O da şu anda Amme cüzünü ezberliyor der. Ve imam hayret eder. Sorar. Nasıl oluyor bu? Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Dünyada en çok istediğim şeylerden bir tanesi hayırlı bir evlat yetiştirebilmek. Herkes evladının en güzel Kur'an okumasını, hatta hafız olmasını ister. Ve öğrendiği Kur'an'ı hayatında uygulamasını ister. İslami bir yaşantı, Kur'ani bir hayat olmasını ister. Ahlakının en güzel olmasını ister. İkinci istediğimiz şey, maddi imkanlarımızın daha rahat olması ve ferah bir, huzurlu bir hayat yaşayabilmek. Değerli kardeşlerim, maddi imkanlarımızın daha iyi olabilmesi için, ailemizin geçimini daha güzel sağlayabilmek için sabah erken saatlerde 3'te, 4'te, 5'te kalkıyoruz, işe gidiyoruz. Ve akşam geç saatlerde evimize geliyoruz. Yani günlük ortalama 8-10 saat maddi imkanlarımızın rahat olması için zaman harcıyoruz. Değerli kardeşlerim, peki hayırlı bir evlat yetiştirmeyi istiyoruz. Evlatlarımızın ahlakının güzel olması için, İslami bir hayat yaşayabilmeleri için ne kadar zaman harcayabiliyoruz? Kabe imamının Kur'an grubuna küçük bir çocuk gelir. Kabe imamı der ki çocuğa, Kur'an'dan ezberin var mı? Çocuk da evet der. Amme cüzünden okumasını ister. Amme suresini okur. Bitirdikten sonra Tebareke biliyor musun der. Çocuk da evet biliyorum der. Tebareke suresini de okur ve imam hayret eder. Sonra Yasin suresini sorar. Yasin'i de hatasız çocuk okur. Hayranlığı biraz daha artmaya başlar. Daha uzun sureleri sorar imam. Bakara suresini biliyor musun der. Çocuk da Bakara suresini hatasız okur. İmamın hayranlığı daha da artar. Der ki, yavrucuğum sen hafız mısın der. Çocuk da evet hafızım der.
İmam der ki çocuğa, yarın babanla beraber gel. Ve bu arada hayranlığından hayret, bir baba nasıl böyle bir evlat yetiştirmiş diye kendi kendine söylenir. Ertesi gün çocuk babasıyla gelir. Babasının görüntüsü sünneti yaşayan bir görüntü değildir. Ve hemen imamın bakışlarından baba bunu anlar. Söze girer. Evet hoca efendi, benim görüntüm sünnete uygun bir yaşantı olmayabilir. Ama bu çocuğun arkasında 1000 adama bedel bir kadın vardır. Evimde daha 3 tane daha oğlum var. Üçü de hafız. 4 yaşında kızım var. O da şu anda amme cüzünü ezberliyor der. Ve imam hayret eder. Sorar. Nasıl oluyor bu? Baba şöyle anlattı. Anne çocuklar konuşmaya başladığı zaman Kur'an'ı öğretmeye başlıyor. Ve Kur'an öğrendiklerinde hemen ezbere başlatıyor. Kim önce ezber yaparsa o gün akşam yemeğini o karar veriyordu. Kim önce ezberini verirse o hafta nereye gidilecek hafta sonu o karar veriyordu. Kim önce hatim yaparsa o yıl nereye tatil gidileceğini o karar veriyordu. İşte anne böyle bir ezber ahlakı başlatmıştı o evde. Ve çocuklar bu şekilde yetişiyordu. Evet değerli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Cennet annelerin ayakları altındadır buyuruyor. İlk başta söylediğimiz gibi en çok istediğimiz iki şeyden bir tanesi evlatlarımızın hayırlı bir evlat olması için nasıl ki para kazanmak için daha fazla zaman harcıyorsak evlatlarımız için de evlatlarımızın uhrevi yani ahiret hayatının daha güzel olması için biraz daha fazla zaman harcayıp biraz daha fazla gayret göstermemiz gerekiyor. Evet değerli kardeşlerim, bu kıssadan anladığımıza göre çocuklarımızın en iyi şekilde yetişmesi için önce annenin sonra da babanın gayreti gerekiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Bir babanın evladına en güzel bırakabileceği miras güzel ahlaktır. Değerli kardeşler, Rabbim evlatlarımızı Kur'ani bir ahlak, İslami bir yaşantı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.